Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size EĞİT Akademi'den almak istediğiniz herhangi bir pakette indirim kuponu nasıl uygulamanız gerektiğini göstermek istiyorum. Öncelikle bir hesap oluşturmanız gerekiyor satın alma yapabilmek için. Hesap oluşturduktan sonra e-postanız ve parolanızla sisteme giriş yapıyorsunuz. Öğrenci paneli karşınıza çıkacak. Sol taraftan siteye dön butonuna tıklamanız gerekiyor. Ben şu anda eğitim içeriklerinden, hafıza tekniklerinden, örneğin tarih, genel tarih hafıza tekniğini satın almak istiyorum. Satın almak istediğim paketin üzerine tıklıyorum. Paket detaylarını burada görebilirim. Sol tarafta sepete ekle butonu var. Oraya tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi sağ tarafta arama butonunun yanında sepetime şu anda ürünüm gelmiş oldu. Bu kısımda sepetime tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Sepetime tıkladıktan sonra karşınıza kodu buraya giriniz şeklinde kupon kodunuz çıkıyor. Buraya @canloves yazıyorum. Kupon kodumu uyguluyorum. Kupon başarılı bir şekilde uygulanmıştır. Aşağıya iniyorum. Normalde 410 lira olan 369 lira olmuş oldu. Genel toplam. Ödeme yap butonuna geçiyorum. Burada ödeme bilgilerimi ve üyelik bilgilerimi görüyorsunuz. Adresinizi, il ilçeyi mutlaka giriyorsunuz buradan. Ödeme bilgilerini seçebilirsiniz. Kredi kartı ya da havale ile ödeyebilirsiniz. Ben havale EFT seçiyorum. Buradaki 3 butona da tıklıyorum. Ve arkasından ödemeyi tamamla diyorum. Ve şu anda siparişim oluşturuldu. Havale EFT yöntemi seçtiyseniz siz de benim gibi mutlaka aşağıda gördüğünüz IBAN'a ödeme yapmış olmanız gerekiyor. Hepinize şimdiden kolay gelsin.